Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bugün sizlere priformis sendromunu anlatacağım ve testini göstereceğim. Priformis sendromu siyatik sinirin priformisin altında sıkışmasıyla oluşuyor. Priformis kasımız şöyle göstereyim, aşağı yukarı bu bölgede. Bu bölgede hassasiyeti olanlar, kalçadan bacağa, kalçadan ayağa doğru çektirme hissi olanlar ve kalça bölgesinde yoğunlaşan ağrısı olanlar biraz sonra göstereceğimiz testi muhakkak yapsınlar. Eğer bu test pozitifse yüksek ihtimalle priformis sendromu olmuşlar. Priformis kası normalde kalçaya eksternal rotasyon hareketi yaptırıyor. Şu dışa doğru çevirme hareketi. Kalça bölgesinde tekrarlı bir şekilde biz tam tersi hareketi yani internal rotasyonu yaparsak, bunu yaparsak priformis kası altında siyatik sinirin sıkışması artıyor. Günlük yürürken normalde ayaklarımız dışa bakarak yürümesi gerekirken biraz daha içe bakarak yürürsek, yanlış ayakkabı seçersek, ayakta da düz tabanlık varsa şöyle göstereyim. Dizde ve kalçada internal rotasyon olacağı için priformis sendromuna tabiri caizse neden olabiliyor. Şimdi yan yatış pozisyonuna geçelim. Evet. Siz kalçanızı bu pozisyonda tutmaya çalışacaksınız. Ben aşağı doğru bastıracağım. Tutun bu pozisyonda. Ben aşağı doğru bastırıyorum. Tutun, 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 tutun. Bunu yaparken kalça bölgesinde ya da kalçadan aşağıya doğru bir ağrı oluşuyorsa priformis testi pozitif demektir. Priformis sendromu için testimizi gösterdik. Tedavisini de ilerleyen videolarda göstereceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Sağlıcakla kalın.